Efendim? Ne yapayım? Oturuyorum, evdeyim. Yeni geldim sayılır. Sen ne yapıyorsun? Ya Erdem, kapı çalıyor. Ben seni sonra arasam olur mu? Tamam. Buyurun. Kimsiniz? Ya ne gülüp duruyorsunuz? Allah Allah, çattık ya.
Gonca dur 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 dur. Erdem ben.
Geç geç.
Aman.
Geç. Aşkım çok güzel.
Ya gülme ya.
Ya ama nasıl gülmeyeyim ya? Şu haline bir bak.
Ne yapayım yani Gonca, tamam. Sen böyle komşular falan görür deyince ben de böyle gelmek geldi aklıma. Hem kız arkadaşım falan gelince bir şey demezler değil mi? Öyledir yani.
Demezler.
Bunları da şeyden aldım ha, yengemin dolabından.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tam oturmuş.
Ya tam oturmuş üstüme yani de bu sıcakta da çekilmiyor. Bu neymiş bir dar falan filan piştim ya.
Bakayım.
Ha?
Bu sıcakta bunu mu giydin?
E ne yapayım, kıllı kıllı mı geçseydim acaba?
Ama bir tanem ben sana ağda yapardım.
Ya bir dalga geçme Gonca'ya. Bak senin için ne durumlara düştüm ya.
Ya. Sen beni görmeye bu kadar çok mu istiyordun?
Evet. Allah öptün, beni öptün ya şimdi. <laughs> Vallahi aha kanıtı da var, öptün.
Ya ruj bulaştı değil mi?
Yok yok yok, böyle olmaz, böyle olmaz. İlk öpüşüğümüz, ben böyle hayal etmedim mesela ilk öpücüğümüzü gerçekten. Cidden, gel buraya.
Vay be.
Vallahi nasıl yaptım bilmiyorum. Böyle birden içimde hala böyle geliverdi. Uzaktan bir de.
Efendim babacığım. Ya daha çok erken. Tamam, geliyorum. Canım, babam gelmiş. Ya bir de o kadar erken gelme dedim. Of ya. Olsun canım, geldin ya, boş ver. Hadi yine baş başa kaldınız. Hadi öpeyim seni.
Hah, görüşürüz canım.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Tekrar teşekkür ederim bu gece için. Her şey çok güzeldi.
Aynen bence de. Herkes çok eğlendi.
Sen peki?
Ben de tabii ki ufak.
Benim sana bir şey söylemem lazım.
Dinliyorum Eda'cığım.
Öncelikle bu gece çok yakışıklı gözüküyorsun.
Teşekkür ederim canım benim. Senin için hazırlandım.
Barış, ben senden çok hoşlanıyorum. Hem de çok uzun süredir.
Eda. Eda bak ben... Ya sen benim kardeşim gibisin. Başta da böyleydi. Bundan sonra da böyle olacak. Gel buraya ufaklık. Eda üzgünüm. Bu konuşmayı hiç yapmadık varsayalım, olur mu?
Eda. İyi misin? Ne oldu?
Ona hissettiklerimi söyledim.
Pek iyi geçmedi sanırım.
Rezil oldum Aslı. Keşke hiç konuşmasaydım. Artık yüzüne de bakamam. Bitti.
Barış değil mi?
Evet. Rezil oldum ya.
Eda'cığım, ne olur üzme kendini. Sen çok cesur davrandın. Belki de ya bir anda böyle bir itiraf beklemiyordur.
Sussaydı o zaman. Yok saydı. Bu konuşmayı hiç yapmamış olalım dedi bana.
Eda biraz zamana bırak. O da sana karşı bir şeyler hissediyorsa söyler zaten.
Aslı bitti işte. Rezil oldum.
Çok üzüldüm Eda'cığım. Ha şöyle.
He? Nasıl? Adama benzedim değil mi?
Ya ben zaten sen nasıl bu kadar iyi kadın oldun anlayamamıştım.
Ben az kadın olmadım.
Nasıl yani sen hep kadın oldun?
Tabii. Ben otelde resepsiyondan önce animatördüm evet. Orada beni hep kadın yaparlardı. Ay senin o gülen dişlerini yerim böyle. Ay 32 dişini yedim böyle. Ay ay ay. Aşkım bir şey diyeceğim. Ne yapsak? Şu an ne yapsak mesela? Gerçekten ne yapsak? Acaba film mi izleyelim? Ha? Bir şeyler atıştıralım, bir şeyler içelim. Kahve içelim, çay içelim. Dur ben çay yapayım gelip. Ben niye çay yapıyorum ya? Çay yapılacaksa burada sen yapacaksın. Ha? Ne yapalım?
Erdem.
Bir sakin olalım bence.
Ya olamıyorum, ne yapayım? Olamıyorum ki ya. İçim içime sığmıyor. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. <laughs> Ciddi söylüyorum, çok mutluyum. Üf, keşke her gece böyle birlikte olabilsek.
Ya orası kolaydı.
He, kolay değildi. Ne kolaydı. Böyle bu kıyafetleri giydim, o sıcakta geldim kadın kıyafetleriyle buraya kadar. Ama değdi.
Bir şey diyeyim mi? Ben de çok mutluyum seninle.
Gerçekten mi?
Evet. Niye ağlıyorsun?
Öyle. Mutluluktan öyle.
Ya olsun, mutluluktan da olsa ağlama.
Evet.
Hem bak, rimelin akıyor.
O yüzden mi acaba? Şu an gözüm yanıyor çok kötü şekilde. Bu mu yaktı acaba? Oo, yaktı vallahi. Ay. Tamam neyse ya. Aman ne olacak? Bir şey diyeceğim. Bugün her anın tadını çıkaralım gerçekten.
Tamam o zaman sen git şu yüzünü bir yıka. Ben de sana çok güzel bir kahve yapayım.
Tamam o zaman ben gideyim, sen güzel bir kahve. Kim ne oluyor? Ha?
Erdem çabuk.
Ne oldu?
Al şunu, al şunları çabuk saklan bir yere.
Ver, ver, tamam. Tamam nereye saklan, nereye saklan?
Saklan bir yere işte.
Gonca. Kız açsana kapıyı.
Abicim hoş geldin.
Ne açmıyorsun kız bir saattir kapıyı?
Abicim sen ben gelmeyeceğim deyince ben de öyle iyice kitlemiştim.
Son anda iptal oldu. Yoksa ben gelmeyeceğim diye eve o serseriyi mi çağırdın?
Yok abicim ne serserisi, aşk olsun.
Gonca. Salak mı zannettin kız sen beni? Ha?
Ya abicim gerçekten.
Gonca eğer bir yalan söylüyorsan yemin ederim kemiklerini kırarım senin. Onu zaten yaşatmam. Katil edersin beni, katil.
Yok abicim gerçekten öyle bir şey yok.
Burada değil mi? Ben şimdi bulurum. Nerede o? Yer yarılsa içine girse...
Gonca hayatım. Ah kim geldi? Aa, abin mi geldi? <laughs>
Ya evet.
Memnun oldum Eftalya ben.
Merhaba, memnun oldum.
Böyle ayıptır söylemesi, böyle muayene günlerimde olduğum için böyle bir halsizlik gelmiş böyle ah derken <laughs> uyuvermişim, içim geçmiş ya. Neyse. Gonca biliyorsun bizimki böyle geç gidince kudurur. O yüzden ben gideyim artık.
Tabii tabii.
Hoşça kalın efendim.
İyi akşamlar.
Ay. Vallahi nasıl böyle? Tabii. <laughs> Hadi Gonca tatlım görüşürüz.
Görüşürüz.
Şunlar ya.
Gonca, kız niye söylemiyorsun evde misafir var diye bağırttırıyorsun beni.
Ama abicim bir dinlemedin ki anlatayım.
Hadi iki kahve yap da birlikte içelim bari.
İçeriz değil mi?
İçelim hadi.
İçeriz.
Çok güzel bir doğum günü oldu değil mi?
Çok. Ya ben Eda'nın ilk girişini göremedim ama eminim çok şaşırmıştır.
Hem de nasıl? Bu arada sana tekrar teşekkür ederim.
Senin benim için yaptıklarının yanında.
Bu arada fotoğrafları gördüğümde iyi ki yanımdaydın. Yani sen yanımda olmasan kötü şeyler olabilirdi. Bu gece de iyi ki yanımdaydın.
Teşekkürler.
Senin yanında kendimi iyi hissediyorum.
Ya ne yapıyorsun? Ödümü kopardın.
Nerede kaldın? Niye bu kadar geciktin?
Sana ne?
Ne demek sana ne?
Basbayağı sana ne işte. Sen bana hesap mı soruyorsun?
Soruma cevap verir misin?
Ya partiden çıkıp direkt eve geldim işte. Asıl sen nereden çıktın? Ben çıkarken hala partideydin.
Biraz hızlı gelmiş olabilirim.
Ya biri görecek, ne istiyorsun?
Sana söylediğimi düşündün mü?
Evet düşündüm. Sana yardım falan etmeyeceğim.
Hayır, onu değil. Diğer söylediğimi.
Benimle alay etmeyi bırakır mısın artık?
Ben seninle alay falan etmiyorum.
Sana verecek bir cevabım yok.
Aslı,
Ya bırakır mısın beni?
neden böyle davrandığını biliyorum. Çünkü sen de benden hoşlanıyorsun.
Hayır, senden hoşlanmıyorum.
Benden hoşlanıyorsun. Hem de çok.
Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Bu nasıl olur?
Günaydın Burak Bey.
Günaydın.
Bir şey mi istediniz?
Yo, ben bir şey istemedim ya. Ben zaten hemen çıkıyorum. İyi günler.
İyi çocuk da biraz tuhaf.
Neden böyle davrandığını biliyorum.
Sakın. Sakın kendini kaptırma Aslı.
Nerede kaldı bu ya? Sabahın 6'sından beri buradayım. Benden önce çıkmış olamaz herhalde.
Aslı uyandın mı kuzum?
Uyandım anneciğim.
Akşam konuşamadık, doğum günü nasıl geçti?
Güzel geçti.
Ben seni beklerken uyuyakalmışım. Sonra bir korkuyla bir uyandım, daha gelmedin mi diye. Bir baktım mışıl mışıl uyuyordun canım.
Seni uyandırmak istemedim anneciğim.
Bıraktılar değil mi eve kadar?
Bıraktılar bıraktılar.
Tatlım.
Neyse benim çıkmam lazım.
Aslım kahvaltı etmedin daha. Ama bak kızıyorum. Böyle her gün kahvaltı etmiyorsun. Arkandan kovalayan mı var, erken erken çıkıyorsun çocuğum?
Anneciğim ben geç bile kaldım zaten. Hadi. Görüşürüz.
Tamam ye bir şeyler, bak üzülüyorum ha.
Tamam. Her gün aynı iş yerinde onu görmek zorundayım. Ne yapacağım ben? Hayır başka iş baksam o zaman Volkan'a ne diyeceğim?
Kör mü bu ya?
Hop. Şşt. Şşt. Şşt, güzelim bak bir. Nereye böyle ya? Analar neler doğuruyor be. Şşt. Yavrum. Şşt.
Bana bak.
Hey, hey, dur, dur, dur. Benim, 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 benim.
Ya ne yapıyorsun ya? Az kalsın yiyordun kafana taşı.
Tamam ya, sinirlenme hemen. Şaka yaptım.
Şakaymış. Ya yüreğim ağzıma geldi.
Ya seni bu kadar korkuttum ben. Gerçekten özür dilerim. Yani bu kadar korkacağını tahmin edemedim.
İyiyim ben.
Hadi birlikte gidelim.
Yok ben kendim giderim.
Hadi kaç saattir seni bekliyorum. Hadi.
Ya
Hadi bin arabaya. Uf, kahretsin ya. Eğil, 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 eğil.
ne oluyor ya?
Babamın arabası. Ya inşallah içinde değildir ya.
Halil abi arabada mı?
Evet. Saklan iyice, saklan.
Günaydın Burak Bey.
Günaydın.
Arabayı yıkatmaya gitmiştim, oradan geliyorum. Sabah sizinkini de götürecektim ama erken çıkmışsınız.
<laughs> Ya evet. Bugünlük öyle oldu. Başka zaman artık.
İyi günler.
İyi günler.
Uf. Az kalsın yakalanıyorduk. Ya senin yüzünden saklanmadığım insan kalmadı Burak.
İtiraf et. Benimle çok eğleniyorsun.
Çok.
Bak, gülümsedin. Haklıyım değil mi?
Hayır, gülmedim.
Güldün.
Hayır.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.